Hocam Denizli'de düzenlenen, ilk defa düzenlenen birinci Kap Yaz Futbol Ligi'nde şampiyon oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
İlk önce turnuvayı düzenleyen Osman Küçükçağal'a teşekkür ediyoruz. Şu anda Türkiye'de tek turnuva olan bu yaş grubunda il biziz. Çünkü çok tanıdığımız kişiler var. Hazırlık maçı bile yapamazken herkes biz güzel maçlar oynadık. Toplam 40'a yakın maç oynuyoruz. Bu sezonda bizim için çok iyi oldu. Çocuklar için çok iyi oldu bu korona döneminin sonunda. Bir tanesi bitti şu an 2011 ligi. Birinci oldu çocuklar ama tabii bu yaş grubunda çok önemli değil bizim için.
Sonuçtan ziyade gösterdikleri performans değil mi hocam?
Futbolun doğrularını yapmaya çalıştık hani genel olarak. Bizim genel kültürümüz zaten kulüp olarak pas oyunu oynatmak istiyoruz çocuklara. Ama tabii burada zeminin sıkıntısından pas oyunu oynatamıyoruz çok fazla. Allah'tan kazasız belasız bir oyuncumuzun kolu kırılmıştı ilk maç. Ondan sonra iyi ki bir şey olmadı. Bir iki maçımız kaldı. Diğer grupların hepsinde de finale kaldık. Bakalım artık onlarda da sonuç alabilirsek alacağız, alamazsak da yolumuza devam edeceğiz.
Evet hocam, bu yaş grubu çok iyi geçti. Kıran kırana geçti adeta değil mi?
Evet, evet.
Heyecanlı geçti.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
O da kaliteyi gösteriyor değil mi?
Şimdi bütün çocuklar ve veliler futbolu özlediler. Hani hepsi şu an açlar, başarıya açlar, koşmaya açlar. Herkes bir koşacaksa iki koştu. Çünkü 1,5 yıldan beri top oynamadı çocuklar. Güzel oldu ya, bütün kulüpler burada bir birlik sağladı. Mesela ben kendi kulüp velilerime bakıyorum. Birbirinin adını bilmeyen veliler burada oturdular, yemeğe çıktılar, orada çay içtiler. Birisi çay demlemiş gelmiş, birisi su getirmiş. Yani birbirinin adını bilmeyen veliler böyle dost oldu. Bir takım ruhu oluştu. Sadece bizim kulüpte değil, diğer kulüplere de bakıyorum.
Evet.
Herhalde en büyük kazanımı bu oldu.
Farklı bir sosyal paylaşım alanı gibi bir olay oluyor.
Zaten herkes aç hani her türlü sosyalleşmeye. Bu dönemde bu açık havada çok güzel oldu.
Evet.
İnşallah bu turnuvaları Osman kardeşim devam ettirir diyorum.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.